Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Emanet dizisinin ekibinin hayranları için paylaştıkları özel canlı videodan yeni kareler getirdim arkadaşlar. Sezon finaline çıkan Emanet dizisinin ekibi ve rol arkadaşları, oyuncuları birlikte sezon finaline çıkışlarını söylediler ve herkese başarılar dilediler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Emanet dizisinin sezon bölüm kamera arkası setten görüntülerinden dolan paylaşımlardan hazırladığım videonu sizler için sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Yepyeni paylaşımlarla Ortaya Karışık kanalını izlemede kalın. Hoşça kalın.